Piere Cardin olarak iki yıldır ama bizim bin dokuz yüz doksan dört yılından, yani yaklaşık yirmi sekiz yıldır bu sektördeyiz. Yani Van'ın ilklerindeniz, öyle söyleyeyim. Biz aslında, e, çocuk alanında ürün yelpazemiz çok geniş. Bizde en önemli etken, e, ürün yelpazesi müthiş geniş. Yani bizde bebe mobilyası, bebe tekstili, çocuk oyuncağı, bebe oyuncağı, çocuk gereçleri, e, bisiklet, e, deniz malzemesi, yani sayamayacağım daha bir sürü çeşit ile, e, yıllardır bu sektörde hizmet ediyoruz. Şimdi Piere Cardin olarak şöyle söyleyeyim. E, kendi alanında tam profesyonel. Ürün yelpazesi geniş, kalite desen zaten, e, on numara. E, aynı zamanda, e, garanti olayı var. E, tasarımı, rengi, dizaynı, her şeyi on numara. Servis ağı var. Yani müşteri her konuda sıkıntı yaşamıyor. Memnuniyetli ayrılıyor yani, öyle söyleyeyim. Bizim, e, tabii herkes pandemi döneminde bir sıkıntı yaşadı. Ama biz tabii hiç, e, eksiklik ya da, e, kapatma, tabii herkes gibi biz de yasak zamanlarında kapandık ama biz, e, hiç geri adım atmadık. Çalışan sayımız aynı, e, kaç ise yine aynı kaldı. Hatta şu an daha fazla. E, biz o konuda sıkıntı yaşamadık. E, çünkü hani işini seven, e, gayret gösteren, e, müşteriyi seven, e, bir firmayız. Biz onun için çok şükür şu ana kadar hep başarılı olduk. Hep, e, üstüne koyduk. Şu an çalışan sayımız yirmi beş. E, tabii dediğim gibi bizim yirmi sekiz yıllık geçmişimiz var. Tabii bu bizim için de bir avantaj. Biz hem fiyat anlamında, hem çeşit anlamında, hem ilgi alaka anlamında, e, müşteriye daha ne kadar iyi yapabiliriz hesabı yapan bir firmayız. Ondan dolayı bunun hep verimini aldık. Tabii bu arada ben, e, bütün Van halkına, bizi tercih eden bütün müşterilerimize, herkese sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bizim üç tane mağazamız var Van'da. Ama bizim bir mağazamız normalde, e, bütün Doğu Anadolu'yu ve Güneydoğu'yu ilgilendiren bir mağazamız. E, on iki ile toptan mal satışımız var. Bayilerimiz var. E, bayiliklerimiz var. E, biz, e, yaklaşık üç yüz elli tane müşteriye ürün sevkiyatı yapıyoruz. Bu bizim için bir avantaj. E, fiyat anlamında da bize avantaj sağlıyor. Çünkü bizim yüklü alımlarımız, yüklü satımlarımız olduğu için perakende mağazalarımıza da bunun yansıması oluyor doğal olarak. E, biz ama perakende de, e, şöyle, e, Ürün e, havzamız çok geniş olduğu için biz bütün herkesin tüm ihtiyaçlarına cevap verebildiğimiz için burada müşteri memnuniyetini daha fazla olumlu şekilde alıyoruz. Bu da bizim için bir avantajdır. Ee, dediğim gibi biz de e, hem Vanlıyız hem Vanlıları seviyoruz. E, halkımız için elimizden ne geliyorsa onun gayretinde sürekli mücadelemizi veriyoruz. Ee, sadece Van değil, bizim çevre illerimizde de e, perakende mağazalarımızda hani e, Iğdır'da, Ağrı'da, işte Tatvan'da, Bitlis'te, Hakkari'de, Yüksekova'da yani yaklaşık on iki ilde e, tercih edilen bir mağazayız. Çünkü bizim çeşit yelpazemiz e, onları e, cezbediyor. İhtiyaçlarını buradan karşılayabiliyorlar. Öyle bir avantajımız da var. E, bu anlamda o konuda da e, bütün çevre illere hizmet vermekteyiz. E-ticaret bir pazarımız var. O pazar e, hem Türkiye genelinde hem dünya genelinde çok önemli bir sektör haline geldi biliyorsunuz. Ee, tabii ki biz de e-satışta varız. Hem de bizim bazı ilklerimiz var. Mesela biz e-satışta Doğu Anadolu'da, Van'da ilklerden biriyiz. Çünkü e, sistemi çok iyi kullanıyoruz. E, E-satış ekibimiz var profesyonel. E, ayrıca bizim yaklaşık e, altı binin üzerinde e-satışta olan ürünümüz var. Biz bu e-satışı ayrıca e, iki kategoride yapıyoruz. Birinci kategorimiz e, Türkiye'nin her yerinden toptan anlamında bizden ürün alabilecek bayilik şeklinde, yani bayilik oluşturarak kendi şifresiyle, kendi özelini görerek e, ürün alabilme imkanları var ki biz bunları da yapıyoruz. Kargoyla sevklerini de gönderiyoruz. E, ayrıca e, e-pazarımız var. Yani perakende anlamında bütün dünyada, Türkiye'de mesela birçok e, ülkelere ürün göndermişliğimiz oluyor. E, hemen hemen her gün oluyor. E-satışımız da e, çok şükür çok iyi. E, bütün mağazaların genel çeşidinin tamamı e-satışta da e, satılıyor, öyle söyleyeyim. yumurcak oyuncak nokta com adresimiz var. Bizim internet adresimiz. yumurcak oyuncak nokta com'u tıklayan herkes e, dünyanın her yerinde, Türkiye'de, Van'da, her yerde ulaşabilir çok rahatlıkla yani. Bu, il, bu ilki de gerçekleştiriyoruz. Birçok ürünümüzün video haliyle ürünün kendi görselini, kendi çalışma şeklini, e, Hani ürünün tamamıyla bütün özelliğini görerek satın alma imkanı da sağlıyoruz. Videolu çek, videolu çekimli satış olayına da başladık. Öyle de e, çok güzel bir yol ilerledik. Kargolarla anlaşmamız var. Sevkiyat durumumuz çok hızlı olduğu için kargo anlaşmalarımız çok iyi. E, biz kendimiz karşılıyoruz. E, müşteriler zaten alışverişi yaptığı zaman internet sitesinde iletişim adreslerini girdikleri zaman biz anlaşmalı kargolarla hemen sevkiyatını kendimiz yapıyoruz. Müşteriye yansıtmıyoruz.